Evet efendim. Değerli dostlar, Last of Us Part 1 kaldığı yerden devam ediyor. Buyurun efendim.
Tess.
En son bir göçük yaşanmıştı. Orada kalmıştık. Aha da ranza. Beni göremezsin ya. Ha. Oğlum kaç tane var burada be? Buradan kestirmeden, duymadan, yandan yandan, kıyıdan kıyıdan. Aman aman. Ya Rabbi. Yavaş yavaş. Ne oluyor lan? Ölme de ölmüyor.
Tess.
Lan.
Ben iyiyim. Çocuklar buraya gelin. Eli bu.
Lan senin. Kafana vururum yemin ediyorum. Koş koş koş. Bitti mi?
Biter mi hiç? Senin ağzını burnunu kırarım. Yumruğu ağzına ağzına vururum yemin ediyorum.
Çok ucuz atlattık.
Hem de ne diyorsun? Sen ne ucuzu. Hadi şuradan çıkalım. Bak şu binadan buraya geldik. Nasıl bir geliş o? Baksana ya, buradan biz buraya nasıl geldik ya?
Karşıya geçmemiz lazım.
Bak ta şu binadan buraya geldik.
Müsaade edin.
Yalnız oyunda optimizasyon sıkıntısı var ya.
Tamam. Şimdi geçerken adımlarına dikkat et çünkü biraz... Beklediğin gibi mi bari?
Henüz bilemiyorum. Ama var ya, manzara da 10 numara ha.
Hadi bu taraftan. Hey, kendine gel.
Joel eskilere döndü.
Bak çok az kaldı. Odaklan.
Baş üstüne.
Hemen ileride. Hadi.
Haydi.
Hadi gidelim evlat.
Kaç kişi gideceğiz merdivenden? Bir not. Okuyalım. Emirler. Buluşma noktasını tarayın. Kızı bir sonraki güven noktaya götürmeden önce askeri müdahalede olmadığına emin olun. El yazısı. Kızın sağlıklı olduğuna ve iyi beslendiğine emin olun. Onun güvenliği her şeyden önemli. Elden bahsediyorlar.
Şuna bakın.
Kolunda ateş böceği logosu var. Ya oraya varınca hepsi ölmüş olursa?
Olmazlar.
Ama nereden biliyorsun?
Biliyorum işte. Bak, sorun çıkmayacak.
Peki tamam.
Umarım.
Geldim. Haydi bakalım.
İşte geldik. Son düzlükteyiz Tess.
Haberiniz olsun ama ben yüzemiyorum.
Sağ taraf daha sığ gibi görünüyor. Gel hadi.
Marlene iyi ki de sizi tutmuş.
Nasıl yani?
Para karşılığı yaptığınızı biliyorum ama... Çok teşekkür ederim.
Rica ederiz. Hayır. Hayır, hayır, hayır.
Şimdi ne yapacağız?
Nanay.
Ne yapıyorsun Tess?
Tanrım. Belki bir haritaları vardır. Nereye gideceklerine falan bakarız.
Daha ne kadar devam edeceğiz?
Ne kadar gerekirse işte. Laboratuvar nerede?
Hiç söylemedi ki batıda bir yer olduğundan bahsetmişti.
Ne yapıyoruz biz Tess? Halimize bir bak.
<laughs> Sen ne bilirsin ki? Söylesene.
Daha mantıklı biri olduğunu biliyorum.
Hadi ya. Bizler kötü insanlarız Joel. Uzun zamandır bokun içindeyiz.
Biz hayatta kalıyoruz.
Kızı götürürsek...
Yeter artık Tess. Olmadı işte. Hadi eve gidelim.
Ben hiçbir yere gitmiyorum. Son duraktayım.
Yani?
Er ya da geç kayaya çarpacaktık.
Sen ne saçmalıyorsun?
Yapma! Bana dokunma.
Ah siktir. Hastalık kapmış.
Joel.
Göster.
Böyle olsun istemem.
Göster hadi. Yok artık. Ah.
Tüh. Oldu mu?
Kolunu getir. Bu 3 hafta önceden. Benim 1 saat oldu ve yara berbat durumda. Bu mevzu şaka değil Joel. Bu kızı Tommy'ye götürmek zorundasın. Bu grupla takılıyordu. Onun haberi vardır.
Yo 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 yo, o senin macerandı. Bu beni hiç bağlamaz.
Evet bağlar bak. Burada bana minnet borcu hissetmen için yeterli sebep var. Kızı Tommy'ye götüreceksin.
Siktir.
Geldiler.
Ha, siktir.
Size zaman kazandırabilirim ama hemen gidin.
Ne? Seni burada mı bırakacağız yani?
Evet.
Aklının ucundan bile
O şeylerden birine dönüşmeyeceğim. Lütfen. Daha da zorlaştırmayın.
savaşabilirim.
Hadi yürü be. Yürü be adam.
Eli.
Gidiyoruz.
Üzgünüm ben böyle olmasını istememiştim.
Yürü hadi.
Yapma be.
İçeridesiniz biliyoruz.
Yapma ya.
Bırakın ve elleriniz havada dışarı çıkın.
Ya zeka küpü bu adamlar ya.
İnanmıyorum. Bunu nasıl yaparız ya?
Yeter.
Onu ölüme terk ettik.
Yeter. Yanımda kal, gitmemiz lazım.
Bir de sen başlama Eli.
Abi ya.
Koş koş koş. Daha fazla dayanamaz. Öldü belki de.
Gitmemiz gerekiyor.
Hedef devre dışı. İki adamımı indirdi.
İnanmıyorum.
Anlaşıldı.
Tess öldü.
Sen şu kapıyı aç.
Yapma.
Sen benimle gel. Efendim?
Birazdan burada olurlar.
Toplayabileceğimiz bir şeyler var mı? Koş.
Ne yapacağız? Joel!
Tamam, ben de.
Panik yapmaya gerek yok.
Gelsin bakalım. Hadi lan böyle gelmem olur. Kıpırda biraz. Gel gel gel. Sobe. Yakalandın. Mermi bıraktığını söyle.
O siktir ya.
Geliyor. Bir adam daha geliyor. Burası asker kaynıyor ya. Kadın mı bu? Erkek. Buradan gelirsek daha iyi olur gibi. Bu buraya gelecek. Gel bakalım gel. Aa, şurada bir adam daha var. Hop. Oğlum sus. Bu da halloldu. Şu koridorda
Yanımdan ayrılma.
geliyor. Ya illa ben mi geleceğim yanınıza ya? Burada kapı var mı? Var. Dur bakalım. Burada bir şey var mı? Yok. Gel bakayım. Gel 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 gel. Ya dönme geri kardeşim. Sessiz, sakin. Relax. Hadi bakayım.
Şurada bir adamımız kaldı. Beni görür mü bu? Oğlum ben buradayım. Nereye bakıyorum?
Tamam.
Bitti.
Hadi Ellie.
Tam arkandayım.
Haydi bakalım. Sopa lazım.
Ne yapacağız?
Buradan çıkacağız.
Yol buradan nasıl çıkacağız?
Tamam.
Bir şekilde çıkacağız.
Bu taraftan gideceğiz. Dikkatli ol, daha çok adam olabilir.
Oha. Bütün askerleri buraya yığmışlar. Şimdi bunlara belli olmaz. Arkadan gelir. Önden gelir. Her yerden gelir. Gerçi eli bizi uyarır da. Dur bakayım. Anam adam yanından geldi lan.
Durum ne?
Güney temiz. Kuzey temiz. Kimse yok.
Abo.
Mevkiinizi koruyun.
Sus lan sus. Adam dönecek. İlla mermiyi sus konuşturacaksınız ya. Lan ölmüyor da namussuza bak. Mermi de vermedi ki. Orada bekleyip duruyorlar şimdi. Bakıyorum şöyle. Arkamız temiz.
Silah var.
Ben de biliyorum canım. İki kişinin ısısını alabiliyoruz. Gel şöyle yavaş yavaş yanıma. Ne uğraştırıyorsunuz beni ya?
Ah ah ah. Yazık oldu. Debelenme oğlum. Debelenme. Geberip gideceksin zaten. Geliyor lan. Dur. İki kişi mi kaldı ya? Belli olmuyor bunlar. Bir anda bir yerden çıkıyorlar. Oğlum sus lan. Çok güzel. Kaldı bir. Yanılmıyorsam. Oğlum burada da hiçbir şey yok lan. Bir malzeme falan yok.
Dinle beni. Anlaşabiliriz.
Joel, çıkış orada.
Allah Allah.
Evet gördüm.
Oha yuh.
Hem beni avlamaya geleceksin hem anlaşacağız he.
Ha siktir.
Baston toplu taşıma. Evet.
Peşimizden gitmiyorlar.
Koş. Topla abi. Ne varsa al. Ne varsa al. Ne varsa al.
Dikkat. Şurada bir asker var.
Bu şey varken nasıl nefes alabiliyorsun?
Size demiştim ya.
Gördünüz mü?
Hayır, mekan boş.
Birazdan göreceksin.
Bölgeyi arayın. Şunları bulalım ve takırdayanlar gelmeden gidelim.
Gel bakalım gel. Şu ışığı da kapat kardeşim. Gözümü alıyorsun. Evet. Şov başlasın.
Ah, çok şükür.
Allah aşkına mermi ver ya. Ulan ne biçim adamsınız siz be. Oğlum burada hiçbir şey yok ya. Çıkış buradan galiba herhalde, öyle mi? Yok. Şu. Çıkış buradan mı? Yok. Tramvayda da bir şey yok. Şaka maka mermi kalmadı ha.
Ben yüzemiyorum.
Onu biliyoruz Eli.
Bir yolunu buluruz. Ellie!
İyiyim.
Bir not var. Okumuyorum. Şöyle geçiyorum.
Baksana, işe yarıyor.
Orada bekle.
Burada bir şey var mı? Yok.
Bir yere gidemem zaten.
Sana belli olmaz. Buradan tahtayı alalım da.
Gel.
Bin hadi.
Emin misin?
Eli.
Tamam be, tamam.
Kızım niye zıplıyorsun ya?
Dikkatli ol.
Merak etme.
Hadi bakalım. Bana şu merdiveni uzat. Evet. Hadi. Güzel. Abi ne bereketsiz bir yerdir arkadaş. Hiçbir şey yok be. Allah'tan şöyle bir sağlık çantası var.
Hadi gidelim buradan.
Şey bak, test konusu. Ne diyeceğimi bile bilmiyorum.
Şimdi beni dikkatlice dinle. Test konusunu kapat. Tamam mı? İkimiz de sadece kendi işimize bakalım. İkincisi, durumundan kimseye bahsetme. Olur mu? Deli derler ya da öldürmek isterler. Son olarak dediklerimi harfi harfine yapacaksın. Anlaştık mı?
Evet.
Tekrar et.
Sen ne dersen odur.
Güzel. <clears throat> Birkaç kilometre kuzeyde bir kasaba var. Oradaki arkadaşım bana borcu var. Bize bir araba ayarlayabilir.
Tamam.
Hadi gidelim. Hadi bakalım. Evet, buradan daha hızlı gideriz.
Evet değerli dostlar.
Abi ya.
Ne?
Bölümümüzün sonuna geldik.
Yani şey ben daha önce hiç böyle bir şey görmemiştim.
Beğenip abone olmayı, bildirim çanları açmayı unutmayalım. Serinin devamı gelecek.
Ormanı mı diyorsun?
Evet.
İyi günler, iyi akşamlar efendim.